Hoyrattır bu akşam üstüler daima Gün saltanatıyla gitti mi bir defa Yalnızlığımızla doldurup her yeri Bir renk çığlığı içinde bahçemizden Bir el çıkarmaya başlar bohçamızdan Lavanta çiçeği kokan kederleri Hoyrattır bu akşam üstüler daima dalga hücum edip pişmanlıklar. Unutuşun o tunç kapısını zorlar. Ve ruh atılan oklarla delik deşik. İşte doğduğun eski evdesin birden. Yolunu gözlüyor lamba ve merdiven. Susmuş ninilerle gıcır diyor beşik. Ve cümle yitikler, maluplar, mahzunlar. Söylenmemiş aşkın güzelliğidir. Kağıtlarda yarım bırakılmış şiir. İnsan yağmur kokan bir sabaha karşı hatırlar bir gün bir cama açtığını. Duran bir bulutu bir kuş uçtuğunu. Çöküp peynir ekmek yediği bir taşı. Bütün bunlar aşkın güzelliğidir. Aşklar uçup gitmiş olmalı bir yazla. Halay çeken kızlar misali kol kola. Ya sizler ey geçmiş zaman etekleri. İhtiyar ağaçlı kuytu bahçelerden. Ay ışığı gibi sürüklenip giden. Geceye bırakıp yorgun erkekleri. Salınan etekler fısıltıyla nazla. Sevdiği aşığın dönüşünü bekler Yalan yeminlerin şahidi çiçekler Artık olmayacak baharlar içinde Ey ömrün en güzel türküsü Aldanış Aldan Gelmiş olsa bile ümitsiz kış Her garipsi ayak izi kar içinde Dönmeyen aşığın serptiği çiçekler ve sen, ey sen, esen dallar arasından, Bir parıltı gibi görünüp kaybolan, Ne istersin benden bu akşam saatinde? Bir gülüş olsun görünmemiş kadın, Nasıl ölümsüzsün aynasında aşkın, Hatıraların bu uyanma vaktinde, Sensin hep, sen, esen dallar arasından. Kapat artık pencereni. Çoktan derinliğine çekmiş deniz beni. Çıkmaz artık sular altından o dünya. Bir duman yükselir gibi kederden. Macerası çoktan bitmiş o şeylerden. Amansız gecenle yayıl dört yanıma. Ey unutuş, kurtar bu gamlardan beni.